Kurban Bayramı için zaman daralıyor efendim. Kimileri kendi kurbanını kesiyor, kimileri de vekalet veriyor ve özellikle Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları, vakıfları da bu alanda tüm dünyada ses getiriyor. Onlardan birisi İhlas Vakfı, 24 muhabiri Can Çoban onların kurban hazırlıklarını bizimle paylaşacak.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Her yıl olduğu gibi bu yılda hayırseverler kurbanlarını mazlum coğrafyadaki masum insanlara ulaştırmak istiyor. Bu noktada da önemli rol oynayan bazı faktörler var. O faktörler ise STK kuruluşları ve vakıflar oluyor. Bizler şu anda İhlas Vakfı'ndayız ve değerli yayın konumuza döneceğiz. İhlas Vakfı'nın yardımlarının hangi aşamada olduğunu ve hayırseverlerinin kaç ülkeye yardım ettiğini soracağız. Efendim, bu senede hayır düzenliyorsunuz, hayırseverler de sizlere eşlik ediyor. Peki bu sene kaç ülkede kurban kesimi gerçekleşecek?
İhlas Vakfı olarak bu sene Afrika'da 4 ülkede, Asya'da ise 2 ülkede kesiyoruz. Ayrıca yurt içinde de 34 tane yurdumuz var. Bu yurtlarımızın olduğu şehirlerde kesiyoruz efendim.
Efendim 6 ülke ve 34 şehirden bahsettik. Evet. Peki hisse fiyatları, yani hayırseverler hisselere ne kadar ödüyor? Yurt içinde ve yurt dışında o fiyatları da sizlerden dinleyebilir miyim?
Yurt içi hisse vekalet bedelimiz 15.000 liradır. Yurt dışı ise gayet uygun ve ehvendir. 4500 liradır efendim.
Efendim aslında mazlum coğrafyadaki masum vatan insanların o kurbanlara ihtiyaçları var ve yayınlarımızı izleyenler, bizleri takip eden vatandaşlar İhlas Vakfı'na yardım etmek istese sizlere nasıl ulaşabilir? Sizden onu alabilir miyiz?
Gayet kolay efendim. İki yolla ulaşır. Telefon yoluyla 0212 451 49 00 telefon numaramız. Burayı arayarak vakfımızın görevlisiyle konuşur ve vekaletini verir. İBAN numarasını ister, hesaba parayı yatırır. Bir de internet yoluyla, internet adresimizde www.ihlasvakfi.org.tr veyahut da arama motoruna İhlas Vakfı web sitesi yazar. Web sitesine girer. Girdikten sonra vekaletini verir. Kredi kartı veya nakit havale yöntemiyle parasını öder efendim. Gayet kolay bize ulaşmak.
Peki efendim, son olarak da şunu sormak istiyorum sizlere. Hayırseverler yardımlarını en son ne zamana kadar yapabilecekler? Kurban Bayramı'na da sayılı günler kaldı çünkü bunun da ön çalışması oluyor sizlerde.
Evet. Efendim Arefe günü akşamına kadar yapabilirler. Yani yetecek hayvanımız var ama daha erken biterse bir şey diyemiyorum. Dolayısıyla biz hayırseverlerimizden kurban vekaletlerini bekliyoruz. Bu göreve talibiz. Hayvanlarımızı önceden seçmişiz.
2 yaşını aşmış büyükbaş hayvanlar yurt dışında çok uğraşmışız. 2 ay önceden göndermişiz. Kuyruğu kopuk değil, gözü kör değil. Bunlara çok dikkat etmişiz. Yani dini hassasiyetlere elimizden geldiği kadar özen gösteriyoruz. Şundan dolayı, çünkü vekalet bizim boynumuza bir emanettir. Bu emaneti dinimize uygun bir şekilde kesmemiz lazım efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. Değerli yayın konuğumuza da tekrardan teşekkür edelim ve hayırseverlerin de henüz geç kalmadığını, ayrıca internet sitesi ve İhlas Vakfı'na telefonla da ulaşabilirler diyelim yardım etmek isteyen vatandaşlara ve sözleri biz bu noktadan merkeze bırakalım.